Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan kıtalar arası balistik füze ile tatbikat. Rusya Savunma Bakanlığı, yers kıtalar arası balistik füze sistemi 3000'den fazla asker ve 300 civarında teçhizatla tatbikat başlatıldığını duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Stretovit füze kuvvetlerinin savaşa hazırlık durumuna yönelik eğitim tatbikatı başlatıldığı bildirildi. Toplam 3 bölgede yapılacak tatbikatta, yer kıtalar arası balistik füzeleri, 3000'den fazla asker ve 300 civarında teçhizatın yer aldığı aktarıldı tatbikatın hava ve uzay kuvvetleri de dahil olmak üzere Rus ordusunun diğer birimleriyle birlikte yürütüleceği, insansız hava aracı kullanımının tatbikatın önemli bir parçası olacağı vurgulandı. Tatbikatta askerlerin genel savaş eğitimi seviyesinin yanı sıra, modern silahların ve özel teçhizatın kabiliyetlerinin de değerlendireceği kaydedildi. Nükleer savaş başlığı taşıyabilen Yars füzeleri 12.000 kilometre menzile sahip.